Ya arka tarafta dönen bir oyun var gibi. Demek ki Cihan'ın bir düşmanı var.
Kimselere vermem seni.
Gelin dizisinin yeni bölümünde neler olacağını merak edenler için bomba gelişmeler hazırladım. Cihan uzun zamandır yürüttüğü planı adım adım uygulamaya devam ederken Hançer'i iyice köşeye sıkıştıracak ve onu delirtecek kadar büyük hamleler yapacak. Cihan gerçekleri henüz açıklamadan oyununa devam edecek ve bu süreçte Hançer'le arasındaki bağ giderek fazla bozulacak. Her şey açığa çıktığında Hançer'in Cihan'ı kolay kolay affetmeyeceği şimdiden belli oluyor. Öte yandan Cihan'ın planları işe yarayacak. Hem Sıla'yı hem de Metin'i kendi kurdukları tuzakları vurarak onları alt etmeyi başaracak. Bu hesaplaşma dengeleri tamamen alt üst edecek. Yakında Cihan, Hançer ve Efehan'ın yeniden bir araya geldiği umut dolu bir süreç başlayacak gibi gözüküyor. Yeni bölümde karakterlerin attığı her adımın büyük bir sonuca dönüşeceği, sırların birer birer ortaya çıkacağı ve Cihan'ın gerçek gücünü sonunda herkese göstereceği bir atmosfer bizi bekliyor. Peki arkadaşlar, sizler Cihan ve Hançer'in ayrıldığını nasıl fikirliyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz? Bizimle fikirlerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.